Mehmet'in mutfağından harikalara hoş geldiniz dostlar. Ben Mehmet Beder. Bugün mutfaklarınıza güzel, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, pofuduk bir peynirli poğaça ile konuk olacağım. Ben burada ortalama 2 tepsilik malzeme ayarladım. Siz biraz daha azaltıp tam bir tepsi, biraz daha artırıp tam 2 tepsi yapabilirsiniz. Yani bir tepsi ben düz, bir tepsi düz. Bir tepsiden az da yuvarlak olarak yaptım. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Malzeme listesini her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Malzemeleri güzelce ayarlamanız lazım. Çünkü hamurunu kararken şöyle bir durum söz konusu. Her un çok farklı olduğu için kimisi biraz az, kimisi biraz fazla su götürdüğünden dolayı hamuru kararken suyu dikkatlice dökün. Mesela ben burada 2,5 bardaktan biraz fazla kullandım. Siz biraz az kullanabilirsiniz. Biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Ona dikkat ederseniz sevinirim. Yoksa hamurunuz tam poğaça hamuru olmaz. Evet dostlar, haydi başlayalım. Bismillah. Önce yumurtalarımızı kırmakla başlıyoruz. Kabuk düşürmeden. Ben bir tanesinin akını hamura kullanıyorum. Böyle daha güzel oluyor. Bu suyu içine kullanacağınız suyu azaltan etmenlerden en önemlisi. Mayayı mayalama noktasında bir çay bardağı su kullanıyorum. Tabii ki ılık olacak. İlk önce el değmeden kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Tuzumuzu katıyoruz. Biraz da böyle karıştırıyorum. Tuzu bu aşamada katıyorum çünkü daha homojene yakın karışıyor. Şimdi artık ele geçme zamanı.
Hamurumuz tam homojen bir kıvam almak üzere. Ben poğaça yaparken böyle cıvık cıvık hamur açıkçası çok sevmiyorum. Biraz katı yapıyorum. O tarz hamurları genelde el açması yani bir şey yaparken kullanıyorum. Yani börek genellikle böreklerde kullanıyorum daha fazla cıvık hamuru. Evet, kıvam neredeyse aldı. Ve artık bezelerimizi ayarlayalım. Ve merdane yardımıyla açıyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey var dostlar. Hamuru yani bu şekilde açmadan evvel hani bazen tepsi dinlendirmesi yaparlar. Hamur daha iyi kendine gelir ya. Bu şekilde ortalama 20-30 dakika bekliyoruz. Ben hamuru yuvarladıktan sonra o aşağı yukarı o kadar bekliyorum. Bazı durumlarda bu 20-30 dakika, bazı durumlarda 40-45-50 dakika gibi olabiliyor. Size kalmış.
Şimdi yuvarlaklarımızı yapıyoruz. Burada yaparken ben size her ikisini de göstermeye gerek duymadım. İlk başta yaptığım onlar var ya, uzunumsu olanlar. Diğerleri de aynı şekilde yapıldı. O yüzden ben ikisini de karışık yaptığım tepsiyi size göstereyim ki video çok uzun olmasın. Hem ikisini de görmüş olun diye düşündüm. Ayrı ayrı ikisini de gösterip videoyu 3-4 dakika daha uzatmaya gerek yok. Zaten biliyorsunuz benim videolarımdaki asıl amacım videoyu izleyen bir kişi hamur nasıl karılır, <clears throat> affedersiniz, hamur nasıl karılır, poğaça nasıl yapılır, börek, çörek, tatlı nasıl yapılır, bunları öğretme noktasında. Yoksa ben de biliyorum bir poğaçayı 3 dakikaya sığdırmayı ama adam neyin nasıl yapıldığını çok da anlamaz. Belki 10 defa izlemek zorunda kalır ya da başka videolardan izlemek zorunda kalır. O yüzden bir kere izlesin videoyu, her şey aklında kalsın, neyin nasıl yapıldığını görsün, çok da uğraşmasın diye hemen öğrensin diye amaçladım. Ama işte herkes anlamıyor, herkes kıymet bilmiyor dostlar. Buna ya böyle uzun uzun diyor. Halbuki ben sizi düşünerek böyle yapıyorum. Bazıları 3-4 dakikada hemen şipşak olsun bitsin istiyor ama işte öyle olmuyor işler. Tepsimize güzelce yerleştiriyoruz dostlar. Ve üstü biraz şekilli olsun diye çatalla iz yapıyorum. Bu da ayrı bir görüntü katıyor. Ve artık yumurta sarılarımızı sürüyoruz. Aslında bu şekilde yapmam, yani bir şeyden iki tepsi yaptığımda tamamını göstermek yerine bir tepsiye ikisinin karışımını yapmam videoyu en az 3-4 dakika kısaltıyor. Bu şekilde yapmam aslında mantıklı değil mi? Yani yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ve nar gibi kızardı. Şimdi karşınızda.
Dostlar bu videoların yapımında gerek malzemelerin hazırlanışı, işte hamur, börek, çörek durumuna getirilişi, gerek çekim, gerek çekimden sonra videonun editi, arkasında saatlerce yani günlerce bir emek söz konusu. Sizlere elimden geldiğince çok güzel içeriklerle konuk olmaya çalışıyorum mutfaklarınıza. Sizlerden ricam lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin destekleriyle daha güzel günlere, daha güzel bir şekilde adım adım ilerleyeceğiz inşallah. Afiyet şifa olsun. Allah'a emanetsiniz.